Dilime sen verdin gül ezgisini. Bir gönül üzdümse sebebi sensin. Seninle aşmışım dur çizgisini. Töreyi bozdumsa sebebi sensin. Ufuk ufuk uçtum, daldım derine. Sen öğrettin çoban kimdir, sürü ne? Daha yaklaşmadan konak yerine. Göçümü çözdümse sebebi sensin. Bir renk cümbüşüyle sular ışıdı. Düş bahçeme kuşlar bahar taşıdı. Kurbanlık koç güldü, bıçak üşüdü. Hep esrik gezdimse sebebi sensin. Kimi deli diye güler arkamdan, kimi suçlu diye tutar yakamdan. Eller değil, aklım korkar şakamdan. Kendime kızdımsa sebebi sensin. Düşmanımın yarasını sardımsa, muhabbeti sofra sofra serdimse, her güzele hemen gönül verdimse, petekler süzdümse sebebi sensin. Dostun sitemleri deler bağrımı, sağır gökler yutar yanık çağrımı. Uzun yıllar gizledimse ağrımı ve şimdi yazdımsa sebebi sensin.
Beklerim özüme mihman olasın. Her selamın can evimi sulasın. Bende sabır tükeniyor bilesin. İçmeden sızdımsa sebebi sensin. Bende sabır tükeniyor bilesin. İçmeden sızdımsa sebebi sensin.